Arkadaşlar selam. Bugün birlikte hazırlanamadık, kusura bakmayın. Bugün Instagram'da Reels'ta birlikte hazırlandık. Hatta bir allık tekniği denedik. Şu an burada yok, merak etmeyin. Bozdum ikisi iki tarafa eşitlemek için. Şöyle bir makyaj yaptım efendim. Şöyle bir saç yaptım, bakınız. Hazırlandım ve çıkıyorum. Basketbol maçına gidiyoruz. Yolda konuşuruz. Oldu yani. Şöyle bir de kot giydim arkadaşlar. Çantamı hazırladım. Ve çıkıyoruz. Bir de ceket alıyorum. Arabada dursun. Soğuk değil hava ama.
Nefes al bizim ceviz şerbet, toz pembe seni can beni çekti yok öyle.
Göcek Tünel'de olmuş 41 TL arkadaşlar. Yok, gerek yok. Teşekkürler. Tünelden geçerken dilek dileniyormuş, biliyor muydunuz onu? Ecem söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Ay Göcek'e taşınsak ne güzel olur arkadaşlar ya. Vallahi. Çok istiyorum. Ama Göcek'te ev bulamıyoruz. Ya Dalaman'ı da seviyorum ama tabii Dalaman mı Göcek mi derseniz Göcek. Ama sağa sola haber saldık bakalım eğer olursa. Çünkü sanırım ilanlardan değil de böyle insanlar şey yapıyor, hani tanıdık vesilesiyle. Hani boş ev var haberin olsun, boş ev var haberin olsun gibisinden. Evler kiraya veriliyor bence. Tünelden geçtim işte, şeye gidiyorum Göcek'e.
Ha, tamam, benim işim bitti, ben de geliyorum.
Tamam gel. Arkadaşlar beni hiç çevirmiyorlar ya. <laughs> Az önce de çevirme vardı mesela. Yine çevirmediler. Çok güven veren bir tipim var herhalde. Bu arada en son Anadolu Efes'i izlemiştim. <laughs> Kaç sene önce yani basket maçı olarak. Pendik'te işte benim büyüdüğüm evde, evin orada bir basket sahası. Bir de şey vardı. Halı saha vardı. O yüzden çocukluğum basket oynamakla geçti gerçekten. Şimdi buralarda araba koyacak bir yer bulacağız, tamam mı?
Cihan da geldi. Cihan? Niye? <laughs> Orçun'u beğeniyorsun diye oradan mı döndün? Gir bakayım maçın içine. Oyuncular var mı?
Yayın yok.
Yani. Geri bırakacaktım arabayı da burası da gölgeydi. O yüzden buraya koydum. Ya şu dağ manzarasına bitiyorum arkadaşlar. Niye böyle oluyor? Bakın maç şurada kültür merkezindeydi. Maçı izlemeye gelecektik. Daha doğrusu şöyle arkadaşlar. Şimdi maçı haberdar olma sebebim şu. Taha diye bir kuzenim var benim. Yani şöyle annemin kuzeninin çocuğu. Bana kuzen oluyor değil mi Cihan?
Yani kuzenin
Annemin kuzeninin çocuğuyla ben kuzen olmuyor muyuz yine?
ay, evet.
Uzaktan. <laughs> Nasıl oluyorsa işte öyle bir kuzenim var. O da Göcek Spor'a transfer olmuş. Göcek'te oynuyormuş. Dedim hem onu göreyim hem de bu ligdeki ilk oyunmuş Göcek Spor'un. Öyle maçı izlemeye geldim. Göcek'te spor salonu arıyorum falan. Meğer yokmuş. Kültür merkezinde oluyormuş. Orada basket sahası varmış. Ben de ilk defa gördüm. Öyle maç izledik. Çok keyifliydi. Aşırı heyecanlandım ve çok özlemişim. Şimdi arabayı bırakıyoruz. Motora bineceğiz. Motorla sahile gideriz. Market nerede? Ben hemen alayım.
Yok yok tamam.
Geldik şöyle sahil kenarına motorlu. Bir tane bira aldık, onu içiyoruz. Güneş de tam bana vuruyor.
Biz elimize yüzümüze bulaştır. Hadi yanalım, diyorum canın sağ olsun, bu can feda olsun. Seninle bu kadar.
Ben eve geldim. Cihan daha motorla Fethiye'ye gitti ya. O yüzden ayrı ayrı geldik. Şöyle birkaç kargo gelmiş. Onları açayım diyorum. Milla'yı açmayacağım da bir tane ev şeyi almıştım. Pufu. Şöyle. Baksanıza. Altı da böyle. Dışarıda da giyiliyormuş ama ben ev için aldım. Çok hoş. Hemen deneyelim. Güzel oldu. Beğendim. Merkür bak. Bak. <laughs> Sadece bu Millet paketini açmayacağım. Onu Instagram'da Reels olarak atarım. Oradan izlersiniz. Heh. Gürel Optik. Bir gözlük almıştım da. İnşallah doğru modeldir. Orijinaline bakacağız. Aa, bu o gözlük değil ama. Allah Allah. Senin de kargon var değil mi burada? Var. Bu ne be? Bu da senindir.
Ne olmuş?
InStreet.
Ha?
Bu da senindir.
Eşofman almış.
E bana niye bir şey yok? <laughs> Bu ne? Ya bu da Cihan'ın. Her şey Cihan'ın.
Orada giyerim diyor.
Benim hiçbir şeyim yok. Bir tek bunlar gelmiş bana.
Sen?
Bir tek bunlar benim.
Bu ne ya? Bu kadın şeyi alsam mı?
Ya Cihan git ya.
Kadın şeyi.
Nereden biliyorsun kadın şey olduğunu?
Hiç.
Ne alakası var? Yeşil illa kadın ne alaka ya? Cahil ya.
O da mı bana?
Bu da sana! Bu da sana! Alacağım!
<laughs> O ne oğlum, o kadar küçük müymüş o ya?
Bu ne abi, bu ne?
Motor dizliği.
Çok çirkin.
Görünmüyor ki oğlum.
Dandik yani bu. Ha, kıyafetin içine mi koyuyorsun?
Hı.
Geçiriyorsun. Tamam.
Ne de küçük ya. Oha. Bu ne oğlum?
Ve bu bence bunu iade et yani. Bu ne?
Bunu daha önce biri uçmuş, iade etmiş. Bunu da bana göndermişler.
Oha.
Öyle görünüyor. Baksana zedelenmiş. Şampuanlar geldi.
Evet arkadaşlar, şampuanlarım geldi. Zaten 3 tane saçım var. Onlardan da olmayayım diye. Bu şampuanını buldum. Bunu kullanıyorum. İçerisinde parasetamol yok. Paraben yok. Saçlarımı acayip yaptı. Belime kadar geliyor saçlarım şu an.
Kahve mi içsek ya? Hemen yemek yiyeceğiz mi?
Merkür'ün tüylerini bununla yıkıyoruz. Bunu aldım Merkür için. Yani Merkür'ün tüyleri için.
O ne? O ne? Yalan konuşma, bu şampuan değil mi sana? <laughs> Merkür'ün tüyleri için dediği şey şampuanı. Beğendin mi onu? Merkür'üm. Çok seviyorum. Bak. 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 Gel öpeyim biraz. Öpmeyeyim mi? <laughs> Merkür.
Derya bu çok iyi, bunu atma.
Ne o? Utanmadan bir de kafasını yastığa koyuyor ya. Çıldırtacak beni. Merkür.
En güzel çayı buldun mu?
Nasıl? Ve çok güzel.
Bulmam mı?
Bu Gürel Optik.
Hep aynı gözlüğü alıyorsun.
Cihan çünkü seviyorum.
Güzel mi?
Bu ok belki farklı alırım bir tane.
Güzeli. Oradan mı getirdin?
1000 liraya beğendim. Çok, çok iyi oluyor bunlar ama.
Yo.
Bak görüyor musun?
Geçişli gözlük ya.
İşte polarize değil mi bu ne?
Hani bunda ayna var mı?
Polarize mi bilmiyorum ama güzel işte. Güzel duruyor. Köşeleri leoparlı. Güneşte yani gözüküyor. Koparmadan iade edebiliyorsun tekrar.
Bunları da bela ettim başıma.
Ama orijinal.
Hadi.
Değil mi? Nasıl? Çok havalıyım.
Aa, bu işe yarıyor.
Al işte geç kaldım.
Nasıl?
Yeter, başka gözlük alma. Bir tane daha geliyor zaten.
Evet, onu şey yapacağım.
Al Dubai çikolatası ye.
Onu optik gözlük yapacağım. Bunu da güneş gözlüğü yaparım. Çok iyi. Bak böyle biraz kahverengimsi. Ama korkunç oldum ha. <laughs> Arkadaşlar. Merkür bana şu an nasıl bakıyor? Bakın çok güzel.
Sen biliyor musun? Şu tepeleri açtık da geldik.
Güzel güzel. Beğensin. Gürül Optik.
Ama bizim her bir şeylerimiz var.
Bu orijinal satıyormuş zaten. Herkes paylaşıyor bunu. Bir tane aldık arkadaşlar. Galiba sahte geldi.
Vurmaz mısın? Yok biz kaçalım ya.
İade ettim.
Sen yapalım gidelim.
<laughs> İade ettim. Aldığım satıcı saçma sapan bir satıcıydı zaten.
Ömer Ali.
Bana sattıktan sonra şey yapmış.
Oğlum bizim orada sakalımız var.
Satıcı bırakmış.
Güzel bir şey çıkacak Ömer Ali, hiç kafanı yorma.
<laughs> Ama iade ettik. Yolladım bile kargoya.
İade kabul olmayacak ki ben.
Aferin be.
Niye olmayacak?
Para yok.
Nasıl attın böyle? İyi attım ben.
Al kalbim gözlüğü unut.
Olabilir attın.
Niye olmasın?
Kader işte böyle bir şey. Beni çekmiyorsun.
Bayıldım gözlüğe ya.
Çok uykum geldi benim.
Ne muamele çektin gözlüğe be.
Çıkarmak istemem. O kadar güzel ki.
Bırak artık gözlüğü, rahat bırak.
O kadar güzel gözüküyor. <laughs> Çıkarasım gelmiyor.
Çaldıracağım ama.
Çıkarayım hadi senin hatırına.
Adaya giderken takarsın zeytinde.
Şöyle bir foto çekeyim isterim.
Adaya mı gidiyorsun sen şimdi? Geliyor musun adaya?
Arabası burada hiçbir yere. Hadi alayım arabayı Göcek'e gideyim desen. Yok gidemezsin. Nereye gideceğim?
Minibüse bineceksin, gideceksin.
Minibüse ben bilemem. Biraz da artık bir sonraki vloglarda böyle makyaj yapalım, saçımızı yapalım istiyorum. Ne dersiniz? Hoşunuza gider bence. Mesela bu sıralar saçımı düz kullanıyorum. Genelde hep kıvırıyordum ya, hatırlıyor musunuz? Böyle daha modern gözüküyor gibi birkaç yorum aldım. <laughs> Biraz böyle kullanayım dedim. Yani ikisi de benim için kolay bu arada. İkisinin de süresi aynı, yapım süresi. Değişiklik iyidir ya. Şimdi en alt çekmeceyi de bunlarla düzenleyeceğiz. Zaten şu kaşık çekmecesini birlikte düzenlemiştik. Bayağı güzel oldu. Peçleri, folyoları, bezleri falan ayrı yere koyayım. Hem düzenli duruyor. Tam da çekmecenin içine 3 tane oluyor zaten. Aynısından aldım. Yıkadım şimdi. Kuruluyorum. Şimdi bir tanesine çöp poşetlerini koyalım. Bunlar bence burada durmamalı. Bunları kaldırıyorum. Burası böyle oldu. Burada folyo, streç gibi şeyleri koyalım. Bu bitmiş mesela. Bir tane daha çıkaralım. Ben buraya yedekleri koymuşum. Unuttum ben bunları. Bunları da koyalım oraya. Umarım bu streçtir. Çünkü üstünde streç kesici yazıyor. Değilmiş ya. Günahını aldım. Sandım ki şu yeşilden aldım.
Bize artı olmadı.
Ama baksana, streç kesici yazıyor. İçinde bu var. Görüyor musunuz? Bende değil hata yani. Bak. Streç kesici yazıyor. İçinden bu çıktı. O nasıl oluyor? Başka yok. Bunları da böyle koydum. Buzdolabı poşetlerini de buraya koyacağım. Ay bayağı düzenli oldular kız. Şu biter zaten. Birazdan atarız onu. Burası böyle güzel oldu. Burası da tamam. Hatta şuraya bir şey daha konur. Ne konur bilmiyorum. Bakacağız. En az kullandıklarımızı koyacağız. Şunları koyuyorum.
Şu streçler en çok kullanılıyor. Onu buraya koyacağım. Çöp poşetlerini de ortaya. Bakın bayağı düzenli oldu. Burayı da zaten yapmıştık. Bayağı iyi toparladı. Sadece reçel kısmı biraz dağınık ama oraya da yapacağım bir şey yok. Akıyor çünkü. Bunun altına folyo koydum.
Aradığımı yine bulamayacağım.
Nasıl bulamayacaksın burada? Düzenledim ya işte.
Bulamayacağım. Her şeyi tekrar arıyorum. Tam alışmışım yine
Ya arkadaşlar şimdi bu geldi, tamam mı? Bunu ben dolabın içine diye düşünmüştüm yine şunun gibi. Tam karşısına koyacaktım. Farklı bir model. Keşke aynısını alsaymışım.
Tam ona alışıyorum, yerini değiştiriyorsun. Tam oraya gidiyorum. Ya sürekli boş manevra yapıyorum.
Daha geniş sanıyordum bunu. Ama değilmiş, aynı. Fotoğrafta daha geniş çıkıyor halbuki. Bundan alsaydım aynısından buraya koyacaktım ama olmadı.
Tam alacağım bir şey bir açıyorum yok.